Evi oturmak için almıştım yüz on beş bin liraya ve dört sene oturduktan sonra bir arkadaşımla ortak iş için yapmaya karar verdik. Evi yüz doksan üç bin liraya sattım. Parayı da ticaret yapmak için kullandım. Evin satışından dolayı zekat ödemem gerekiyor mu? Bir de ticaret için koymuş olduğum para için ne zaman ve nasıl zekat ödeyeceğim demişler.
Ee, zekatın vacip olabilmesi, yani zekatın gerekli, gerekli olabilmesi için e, bu evin ticari bir mal olması gerekirdi.
Hı hı.
Veya altın, gümüş ve para olması gerekirdi. E, kardeşimiz diyor ki ben bu evi oturma kastıyla aldım.
Hı.
Dolayısıyla alım esnasında bu mal ticari bir mal değildir.
Evet.
E, ve bu nedenle bu mal zekata tabi olan bir mal değil. Daha sonradan ticaret yapmak kastıyla bu evi satışa arz ettim ve sattım.
Hı hı.
E, peki zekatı nasıl hesap edeceğim? Aslında bunu daha önceki programlarımızda işlemiştik. Şöyle işlemiştik.
Hı hı.
E, fiil ile terk arasındaki farkı işlerken e, birinde mücerret niyetin yeterli olması, bir diğerinde ise ihdasın, illaki bir eylemin gerekli olması.
Hı hı.
E, siz kullanma gayesiyle bir malı satın aldığınız zaman bu mal zekata tabi değildir.
Değil.
Ticarete niyet etmeniz ise bir fiildir, bir eylemdir.
Hı hı.
Eylem ise mücerret niyette oluşmaz.
Evet.
İlla ki gerçekten fiziksel olarak eyleme dönüşmesi gerekir.
Yapılması gerekiyor.
O yüzden satıp parasını almadıkça ve eğer başka bir malınız yoksa üzerinden de sene geçmedikçe zekata tabi değildir.
Hı hı.
Ee, yani bu malum müstafat kabilinden olmaması durumunda. Yani başka eğer zaten siz zekat veren bir konumdaysanız o malda diğer zekat paranıza katılacaktır. Seneniz gelmişse onun da zekatını vereceksiniz.
Evet.
Ama bunun aksi böyle değil. Ne demek aksi? E, diyelim ki o evi siz ticari gayeyle almıştınız.
Hı hı.
Satma gayesiyle almıştınız. O ev ticari maldır. Zekata tabi olan bir maldır.
Evet.
Daha sonradan dediniz ki ya bu ev güzel bir evmiş, ben bir daha bunun gibisini bulamam. En iyisi ben bunda oturayım dediniz. Yani kullanmakla niyet ettiniz.
Hı hı.
Oysa daha henüz oturmadınız. Bu niyet ile o mal ticari mal olmaktan çıkar mı?
Evet.
Ticaret bir fiildir. Ticaret yapmamak ise bir terktir.
Terk.
Terk ise mücerret niyet yeterlidir.
Hı hı.
Yani siz yalın olarak sadece bu duyguya kapılmanız ve bunu kastetmeniz artık o malı ticari mal olmaktan çıkarmış ve zekat konumundan çıkarmıştır.
Çıkardı. Evet.
Dolayısıyla ben bunu kullanmaya niyet ettim der demez, kullanmasanız bile o mal zekat malından çıkmıştır.
Hı hı.
Aksi kullanma gayesiyle aldığınız malı ticaret yapmaya niyet ediyorum deseniz bile ticaret malı olmamış, ta ki onu paraya çevirmedikçe, yani satmadıkça.
Evet.
Bunun misali seferde de verilebilir. on beş gün ve fazla kalmak üzere gittiğiniz yerde siz mukimsiniz.
Hı hı.
Mukim olan bir kimse namazları dört rekat kılacaktır.
Evet.
on beş günden daha aşağı bir müddet kalma niyetiyle seferi bir mesafeye gittiyseniz ise misafirsiniz. Misafir olan kişi ise dört rekat namazları iki kılacaktır. Peki seferde olduğunuz bir yerde e, deseniz ki ya burası ben her ne kadar beş günlüğüne gelsem de e, burada biraz daha kalmam gerekiyor veya burası hoşuma gitti diyerek e, niyetinizi on beş gün, o saatten sonra on beş gün veya üzeri bir niyet etseniz mukim olur musunuz? El cevap olursunuz.
Evet.
Niye? Çünkü siz seferi terk etmiş oldunuz.
Hı hı.
Terk ise mücerret niyet yeterlidir.
Evet.
Ancak aksi ne demek aksi? Siz on beş günlüğüne bir yere gittiniz, orada mukimsiniz.
Hı hı.
Daha sonradan dediniz ki ya benim işim yarın bitecektir, ben yarın yola çıkarım. Yani iki gün sonra yola çıkacağım dediniz.
Evet.
Seferi oldunuz mu?
Olmadı.
Olmadınız. Çünkü sefer bir fiildir. Fiil ise niyet yeterli değil, ta ki onu icra etmeniz gerekecektir.
Yapmanız gerek. Evet hocam.
Dolayısıyla bu kardeşimizin içinde söylememiz gereken bu. Yani kullanma gayesiyle aldığı için evi zekata tabi değil.
Hı hı.
Daha sonradan ticarete niyetle onu satma niyetinde olsa bile onu satmadıkça yine bu mal zekat malı değil. Peki sattıktan sonra ve para olarak elinde tuttuğu zaman başka parası da varsa zaten ona katılacak ama parası yoksa sadece o para varsa o nisap miktarı ise senesi başlayacaktır ve onun üzerinden artık ticaret yapsa, yani kah o para bazen mala döner, bazen paraya dönecektir al-sat yaptığından dolayı.
Hı hı. Tarihini yazacak. Hı hı. Evet.
Senesi geldiğinde elinde ne varsa, yani o arada belki düşmüş olabilir, nisabın, nisabın aşağısına da düşmüş olabilir.
Hı hı. Hepsini katacak. Hı.
Yeter ki sıfırlanmış olmasın.
Evet.
E, bu durumda sene başında ve sene sonunda o nisap miktarı elinde varsa onun zekatını verecektir.
Evet hocam.
Yüzde iki buçuğunu verecektir.
O andan itibaren ticarete başladığı andan itibaren de tarihini atması gerekecektir.
Atacaktır.
Bir başka sorumuz, parayı aldığı, evet aldıktan itibaren.
Ticarete başladığı değil de para olarak eline aldığı demek.